Denizlerimiz yüzde seksen oranında karadan, insan eliyle kirletiliyor. Yaşam alanlarımız olan evimiz, ofisimiz, hastaneler, fabrikalar, tarlalar, bahçeler ve sokaklara atılan her şey sonunda denizlere ve kıyılara ulaşıyor. Denizlerdeki çöpler her yıl bir milyondan fazla deniz kuşunu, yüz bin memelinin ve deniz kaplumbağasının ölümüne sebep oluyor. Atıklarımızı denizlere ulaşmadan önce toplamak, nefes almak kadar önemli. Denizlerimizin nefessiz kalmaması için atıkların denize karışmasını önleyerek deniz canlılarını koruyabilir, denize kıyısı olan bölgelerin yerel yönetimlerine destek olabilir ve bölge halkına da kıyılarına sahip çıkması için ilham olabilir. Bireysel bir hareketle denizlerimizin önemine dikkat çekerek deniz korumayı toplumsal bir davranış biçimine dönüştürebilirsin. Bunun için ne yapmalıyım? TURMEPA'nın kıyı temizliği hareketine katkıda bulunabilirsin. Atıkları toplamak için çöp poşeti yerine tekrar kullanabileceğin bir çuval ya da bez torba tercih edebilirsin. Sağlığın için eldiven ve maske kullanmalısın. Kesici veya tehlikeli gördüğün atıkları kıskaçlı toplama gereciyle toplamalı ya da belediye ekiplerini bilgilendirmelisin. Atıkların birbirine karışmasını önlemek için farklı torbalarda toplayarak geri dönüşüme kazandırabilirsin. Topladığın atık miktarını ve bu atıkların fotoğrafını çekerek TURMEPA ile paylaşabilirsin. Ne kadar çok atıkla karşı karşıyayız, değil mi? Bu döngüyü değiştirmek hem bireysel hem de toplumsal farkındalığa dönüşüyor. Bunun için ilk adımı sen at, denizler nefes alsın diye hemen kıyı temizleme hareketine katıl. Unutma, deniz varsa hayat var.